Sen ona kalkıp da sevgili
Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yer sofrası hazırladım. Annemle güzel kahvaltı yapacağız. Duru Hanım da tabii ki baş köşede. Hemen şöyle menemen yaptım. Konservem vardı, son bir kavanoz. Böyle kahvaltılıkları çıkardım. Çayları da doldurdum. Afiyetle kahvaltımızı edeceğiz. Eğer bizi sofrada izliyorsanız size de afiyet olsun. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. O sırada burada patatesler haşlanıyordu. Bunları güzel tart kalıbına hazırlayacağım arkadaşlar. İçine maydanoz, dereotu, pul biber falan atacağım. Tuzunu ekleyeceğim. Azıcık sıvı yağla limon ekleyeceğim. Güzel böyle ezip tart kalıbına dökeceğim. Tart kalıbıma şöyle iki taraflı streç film serdim arkadaşlar. Üzerine de hazırladığım patates harcını döktüm. Dereotu, maydanoz, pul biber var. Tuzunu, yağını ekledim. Limon katmadım çünkü sarımsaklı yoğurt gelecek üstüne. Onu unutmuştum. Annem de şimdi kahvaltı sofrasını topluyor. Ben bir yandan hazırlığıma başladım. Çünkü evi falan da süpürmem lazım. Böyle güzel kapatacağım. Dolaba kaldıracağım. 2-3 saat dinlenecek onlar gelene kadar. Ondan sonra üzerine güzel sarımsaklı yoğurt ve tereyağında pul biber salça yakacağız arkadaşlar. Böyle kapatıyoruz. Dolaba kaldırıyoruz. Bunu akşamdan da yapabilirsiniz. Misafiriniz geleceği zaman çok pratik oluyor. Sunumu da güzel oluyor. Üstünü süsleyebiliyorsunuz. Böyle. Bulaşık makinem dolu çalışıyor arkadaşlar. O yüzden elde yıkanacaklar vardı. Onları yıkadım. Şimdi dereotlu poğaça yapacağım. Şöyle yumuşak margarin kullanacağım bunda. Yarısını kullanacağım. Şöyle şu şekilde alayım. Burada şöyle bir kase yoğurdum var. Yani 4 yemek kaşığı kadar falan. O şekilde ölçebilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Sonra bir tane tam yumurta var. Bir tane de yumurtanın akını koyacağım. Sarısını ayıracağım. Toplamda 2 yumurta kullanmış olacağız yani. Şöyle ayıralım. Burada da doğramış olduğum ince ince dereotları var arkadaşlar.
Daha sonra bir tane kabartma tozu kullanacağım. Tuzunu ekleyip aldığı kadar un koyacağım. Duru mu düştü anne?
Düştü koltuktan.
Koltuktan düşmüş. Rahat durmuyor ki hayatta.
Ama sen kendin düştün.
Hiç rahat durmaz.
Tamam, bir şey yok. Bunu yaşamak için yıllardır dua ettiğini söyledi.
Şöyle 1,5 ölçek kadar tuzunu ekleyeceğim arkadaşlar. Çok az daha koyuyorum. Sonra yavaş yavaş un alacağım.
Sevgilerin aşkına sahip çıkıp elinden tutup.
Şurada da bir paket kabartma tozum var.
Şimdi bunu başa koyalım. 1. 3.
Hamurum hazır arkadaşlar. Zaten bu çok güzel kıvamlı bir hamur oluyor. Bakın şu şekilde. Dereotu yoksa koymaya da bilirsiniz içine. Aynı tariften yine peynirli poğaça yapabilirsiniz. Ben şimdi içine peynir de koyacağım. Tepsimi hazırlayayım. Şeklini vereceğim. Birkaç gün önce poğaça yapmıştım biliyorsunuz. Onun yağlı kağıdı tertemiz duruyordu. Sadece ters çevirdim arkadaşlar. İki kere kullanıyorum bazen böyle. Şöyle beyaz peynirimi de hazırladım. Küçük küçük yapacağım. Çok büyük bir şey yapmayacağım. Şöyle.
Bu hamburger. Hamburger.
Şu şekilde.
Bu tost.
Fırınımı çalıştırdım. Isınıyor. Poğaçalar da hazır arkadaşlar. Üzerine hiçbir şey serpmeyeceğim. Sadece yumurta sarısı sürdüm. 180 derecede pişireceğim bunları. Dün gece yatarken buzluktan şu kurabiyelerimi de çıkardım. Bunu biliyorsunuz geçen yapmıştım. Hindistan cevizli pişmaniye kurabiye. İnanır mısınız ilk yaptığım gibi duruyorlar. Buzu da çözülmüş. Bunu şimdi servis tabağına alacağım. Bu da yine çeşit olur dedim.
Anne, ben tuşa.
Efendim anneciğim. Ne yapıyorum? İş yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben tuvalete pasta yiyeceğim.
Ne yiyeceksin anneciğim?
Böyle
Kurabiye.
ben tuvalete pasta yiyeceğim.
Tamam, yersin. Poğaçalar pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım. Gayet güzel görünüyor. Şimdi ben mayalı bir poğaça yapacağım. Zeytinli açma gibi. Onu çekmeyeceğim ama kameramın şarjı bitiyor. Daha sonra inşallah görüşürüz. Zeytinli açmalarım da pişti. Onları şimdi çıkardım fırından. Dediğim gibi kameranın şarjı yoktu. Bunu yaparken çekemedim size. Ama her zaman yaptığım mayalı hamuruna sadece zeytin koydum arkadaşlar. Ve tepside mayalandırdım şeklini verdikten sonra. Böyle bu şekilde güzel oldular. Bir gün yine yaparız sizle beraber. Epeydir böyle bu şekilde yapmamıştım. Genelde ya sade yapıyorum ya da peynirli seviyorlar diye peynirli yapıyorum. Bugün böyle aklıma geldi, yapayım dedim. Soğusunlar. Bunları da servis tabağına alayım. Mutfakta şimdilik işim bitti. Saat de 1.30 geçti. Annem hatta namaza durdu şimdi. Ben de lavabo taraflarını falan hallettim. Havluyu değiştirdim. Ondan sonra komple bütün evi süpürdüm. Sadece mutfağı sileceğim yerlerini şimdi ama diğer yerleri silmeme gerek yok. Çünkü dün yapmıştım zaten. Sadece üzerinden süpürsem yetiyordu. Yemek masasının bir tozunu aldım. Televizyonun tozunu aldım. Yatak odasında komodinlerimin tozunu aldım. Şu anda hiç işim gücüm kalmadı. Biraz yengemler gelene kadar artık oturabilirim. Onlar da zaten bir saate kalmaz gelirler Demet'le birlikte. Sonra afiyetle bir çay keyfi yaparız artık. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun inşallah. Hava bugün çok güzel burada. Gerçi gündüz güzel oluyor, akşam bozuyor ama bilmiyorum. Bugün gayet güzel. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar mutfağa gidiyorum. Yerlerini güzel sileyim. Ondan sonra poğaçalarımı da servis tabağına alayım. Sadece patates salatasının sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağım. O kadar, başka bir işim kalmadı şimdilik. Mutfağı da sildim arkadaşlar. Bizimkiler balkondalar. Anneannesiyle Duru. Duru Hanım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle türüyor.
Biz kızımla balkonda sohbet ediyoruz.
Poğaçanın tadına baktı.
Ben poğaça yiyorum.
Güzel olmuş mu?
Boğaça yiyor.
Olur.
Afiyet olsun.
Eline sağlık de.
Artık eli sağlık.
Cicilerini giydin mi? Atletin de görünüyor. <laughs> Cicilerini giydin mi? Çok tatlı olmuşsun.
Güzel.
Biz Hamza'yı bekliyoruz burada.
Hamza abisi gelecek şimdi.
Evet. Hamza senin neyin?
Ama aşağıda da işte.
Hamza senin neyin oluyor kız, oğlum, kızım?
Arkası oğlu oluyor. Kardeşi oluyor.
Senin kardeşin.
Kardeş oluyor.
Evet.
Kuzen oluyor, kuzen.
Aa evet, kuzen.
<laughs>
Benim kızımın kuzeni geldi.
Bu başka dedi.
Sen mi?
Tabaklarla bardakları da çıkardım. Buna da patates salatasını ters çevireceğim. Ayaklı olanını koyayım dedim. Böyle bir tek şeker koymamışım. Onu da eklerim. Onlar geldikten sonra zaten masayı açarız. Bak Hamza geldi. Nasıl koşuyorsun? Hoş geldiniz YouTuber Demet. Hamza hoş geldin.
Bak
Gel bakalım.
Bak bak hemen nasıl sarılıyor.
şimdi git.
Çayımızı içtik, sofrayı topladık Demet'le birlikte, bulaşıkları da hallettik. Şimdi kahve zamanı. Kahvesiz olur mu? Tabii ki olmaz. Bunlara yapayım dedim. Ben bunları çok seviyorum. Hem biraz duble bardak olsun istedim.
Onu ben
Kaynamak üzere zaten görüyorsunuz.
tek başına biz erkek çocuk. Değil mi Duru? Ya. Aslan mı? Çok komik. Ben sana dedim. Bu çay kalmadı.
Saat neredeyse 8'e geliyor. Misafirlerim gideli 2 saat falan oldu. Önce yengem kalktı. Eve gidip yemek yapması falan lazımdı. Ondan sonra Demet kalktı. Annem de gidecekti Demet'le ama annemin biraz şekeri yükseldi. Aslında yediklerine dikkat ettiği halde biraz rahatsız oldu. Yani çok fazla yemediği halde. Ömür boyu dikkat etmesi lazım maalesef. Biraz kötüyüm, midem bulanıyor, başım dönüyor dedi. Biz anladık zaten onun hani kötü olduğunu. Dedim bu gece de kal. Yani ne olacak sanki, yabancı yer mi? O yüzden içeride uzanıyor Azra'nın yatağında. Babam zaten işten geç geliyor. Geldiği gibi de yatıyordur muhtemelen. Geç vardı ya da çalışıyor bu hafta. O yüzden kaldı. Ben şimdi bir 101'e kadar 2 dakika gitmem lazım.
Yarın 3'e kadar yasak varmış sınav olduğu için. Bu arada sınava girecek bütün öğrencilere başarılar dilerim. İnşallah hayırlısıyla güzel geçer hepinizin. Dua isteyen anneler vardı. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Öyle bir iki alacağım var. Yarın gerçi 3'e kadar herhalde aynen ama olsun. Lazım olur. Üşenmeyeyim gideyim dedim. Çöpü falan çıkaracağım kapıya şimdi. Çöpler var. Bulaşığım falan yok zaten. Kahve bulaşıklarını da sağ olsun Demet halletti gitmeden. Hemen makineye attı onları da. Başka şu an bir işim yok. Oturdum biraz şurada yorumlarınıza falan baktım. Hiç bakamamıştım gündüz. Öyle yani. Durucum da anneannesinin telefonunu ele geçirdi. Bakalım markete gidip geleyim. Ondan sonra artık görüşürüz. Bakın akşam akşam ne yapıyoruz? Çocukluğumun çorbası. Sütlü un çorbası arkadaşlar. Bunu babaannem çok yapardı. Kulakları çınlasın. Babaanne çorbası deriz yani. Suyla, sütle bir de böyle unu ufalıyorsunuz elinizle. İçine yeşil biber doğruyorsunuz. Tuzunu ekliyorsunuz. Harika bir çorba oluyor. Bizim bu çocukluğumuzun çorbası gerçekten. Anneme dedim ki ben dedim seneler oldu. Belki 10 sene olmuştur sütlü çorba yemedim dedim. O da yapalım az bir şey, benim de canımı çektirdin dedi. Şimdi kaynayınca kapatacağız. Belki aranızda bilenler vardır diye göstermek istedim. Bilmeyenler de mutlaka denesinler. Çocuklar bunu çok seviyor. Duru'ya da ilk kez yedireceğim bakalım. Niye hiç yapmadım bu zamana kadar onu da bilmiyorum. Bize hep babaannem yapardı dediğim gibi. Şöyle biraz kaynasın. Altını kapatacağım. Duru Hanım da uyumadı. Sütlü çorbanın tadına bakacak.
Evet, nene de gitti.
Yenge gitti evet.
Nene gitti.
Evine gitti yengesi evet.
Nene memi tatacak.
Yemek yapacak evet aşkım. Sen de şimdi sütlü çorbanın tadına bakacaksın. Bakayım sevecek misin Duru?
Hayır.
Bakayım sevecek misin? Söyleyeceğiz sonra fikrimizi değil mi? Ben çok severdim küçükken.
Evet. Akile bana dulila sütü dedile dedile babana akile.
Ayten'e, sana, Şeko dedeye, bana, herkesi saydın. Herkes çorba içecek.
Evet, herkes çok seviyor.
Ve saat şu anda 12'ye geliyor arkadaşlar. Günü kayısılı form çayıyla kapatmak istedim. Bu bana çok iyi geliyor. Hem bağırsakları da güzel çalıştırıyor. Evde bulunduruyorum. Yeşil çayı ama aktardan taze alıyorum. Hani yeşil çay içtiğimde. Sadece bu Doğadan'ın kayısılı form çayını arada böyle kullanıyorum. Midemi rahatlatsın diye. Bugün güzel bir ödül günü yaptım biliyorsunuz. Vallahi tatlıdan da yedim, poğaçadan da yedim. Her şey çok güzeldi çünkü. Ama şimdi biraz vicdanım rahatlasın diye bunu içip yatacağım. Burada da size veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.